Ha tamam burada durabiliriz. Buradan dönmeyelim, ben yürüyeyim. Teşekkür ederim, iyi geceler.
Rica ederim. Ha bir saniye. Çok pardon. Bu senin.
Ay ama yani bu çok teşekkür ederim ama çok pahalı, kabul edemem. Buyurun.
Etmen lazım. Telefonun havuza düştü. Her an bozulabilir. Sen Kayra'lıyken sana ulaşamazsam Kayra'yı çok merak ederim.
Anladım. Çok mantıklı, ben niye öyle sandıysam. Tamam, çok iyi geceler.
İyi geceler.
Suna Hanım, sevgili yaptınız herhalde, hayırlı olsun. Kimdi o?
Kim kimdi, ne sevgilisi, ne diyorsun ya?
Bana lolo yapma kızım. Saat kaç oldu? Kim bırakıyor seni bu saatte eve?
Geç saate kadar mesaiye kaldım. Gel al desem alacaksın sanki.
Sen bir ara bakalım, alacağım belki. Nereden biliyorsun?
Alırsın, alırsın ha.
Çocuklar ne oluyor böyle bu saatte? Ne tartışıyorsunuz bakayım? Ha?
Bir şey yok babacığım. Suna'ya bu saate kadar nerede kaldığını soruyordum. Bir de biri bıraktı da onu. Kim acaba bu saatte onu eve bırakıyor, onu merak ettim.
Baba geç saate kadar mesaiye kaldım. Bir tane iş arkadaşımdan rica ettim, bıraktı beni eve. Zaten işte nelerle uğraşıyorum, bir de karşıma gelmiş bu çıkıyor.
Hemen mağdura yatma kızım. Ne dedim ben şimdi?
Şş, tamam tamam bir bağırışmayın, bir susun. Tamam. Zaten Suna bize yalan söylemez. Değil mi kızım benim?
Evet baba, ne olduysa anlattım işte. Ben senin utandıracak bir şey yapar mıyım?
Biliyorum güzel kızım, biliyorum. Rafet, oğlum bir daha bak böyle kardeşine bağırdığını, çemkirdiğini duyarsam kalbini kıracağım senin, bak ona göre ha.
Tamam babacığım.
Ha. Hadi, çok geç oldu saat. Hadi bakayım herkes yatağına hadi. Hadi.
Suna, hadi kalk. Uyuyorsun hala, erken kalkacağım diyordun.
Çalmadı değil mi? Çalmadı da.
Ne bileyim, duymadım ben. Hadi kalk, acele et.
Ay çalmadı tabii ya. Ben bunu pirince yatırdım. Pirinç kaçtı içine. Gitti telefon. Nejat Bey beni öldürecek. Nejat Bey beni öldürecek. Hemen gitmem. Ay. <coughs> Bu çok iyi.
Rafet, kalk hadi. Babam çayı demlemiştir. Çabuk.
Geldik be, bağırma.
Acele et, acele hadi.
Kızım dur bir yüzümüzü yıkayalım ya, Allah Allah. Nereden çıktı o telefon kız? Kim verdi sana?
Ben kendim alamaz mıyım abi?
Nasıl alacaksın kızım? Kim bilir kaç paradır o?
Şirkette verdiler. Herkes de var. Sadece bende yok.
Hem sen dün gece yarısı gelmedin mi? Nereye gidiyorsun sabah sabah?
Rafet, uğraşma şu kızla ya. Vallahi artık babama şikayet edeceğim seni ha. Suna, bana bak dikkat et olur mu? Vallahi aklım sende kalıyor. Bu da şüphelenmeye başladı zaten. Bir sürü şey sorup duruyor. Vallahi kıyamet kopar. Ablam erken gel.
Tamam.
Aklımı sende bırakma tamam?
Hadi bay.
Allah'ım sen kardeşimi koru. Babacığım çayı demledim.
Hah sağ ol kızım. Rafet, Uğur abine yardım et bakayım. Hadi.
Tamam babacığım. Gel bakayım. Gel gel. Bizim bu Suna sevgili falan mı yaptı? Bak bir şey biliyorsan söyle sakın.
Deli deli konuşma, beni deli etme ya. Ya kızın sevgili yapacak zamanı mı var abi? Evden işe, işten eve gidip geliyor kız ya.
İş yerinden sevgili yaptı o zaman.
Baba!
Şşt, kız sus tamam bir şey demedim sus tamam.
Rafet!
Babacığım.
Oğlum nereye gidiyorsun? Hayırdır?
Ya baba Uğur abiyle masa falan kaldırdık ya biraz belim ağrıdı da eve gideyim bir dinleneyim diyorum ya.
Rafet, burada bu kadar insan çalışırken hiçbir yere gidemezsin oğlum. Geç işinin başına.
Ayıp oluyor ama baba. O kadar dükkanı kurtardık ama değil mi?
Rafet oğlum sen iyi misin evladım? Ha? Böyle bir hafıza problemi falan yaşamıyorsun değil mi benim güzel çocuğum? Oğlum biz dükkanı kimin yüzünden kaybettik şimdi? Konuşturma beni. Dağıt şu çayları. Dağıt. Beline başlatma şimdi.
Tamam babacığım.
Millet bir çay molası verelim. Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Sağ olun.
Açık çay istemeyin kalbinizi kırarım.